Kadınlar için adalet! Aysel için adalet! Kadınlar için adalet! Aysel için adalet! Kadınlar için adalet! Hasta tutsaklar serbest bırakılsın. Hasta tutsaklar serbest bırakılsın. Hasta tutsaklar serbest bırakılsın.
Ses geliyor mu? Merhaba. Sesimiz geliyor mu arkadaşlar? Değerli arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Değerli arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün burada bulunuyor olmamızın sebebi 3 gün önce... Değerli arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün burada bulunmamızın sebebi sevgili meslektaşımız Aysel Tuğluk'la ilgili biliyorsunuz 3 gün önce Adli Tıp Kurumu tarafından cezai ehliyetinin olduğuna dair yeni bir rapor çıktı ve bu durum hem cezaevinde kalmasına da sebep olacak bir rapor ve aynı zamanda da şu anda tutuklu olarak yargılanmakta olduğu Kobani Kumpas davasında da ifadesinin alınmasına yönelik yoğun bir baskının sonucu olarak alınmış olan bir rapor. Bugün buradayız, İstanbul Barosu'nun önündeyiz. İstanbul Barosu'na karşı bir eylem söz konusu değil. Sadece talebimiz, kadın avukatları olarak asıl talebimiz İstanbul Barosu'nun avukat Aysel Tuğluk'a sahip çıkması ve bu anlamda da elini yükseltmesi, sesimize ses katmasını talep ediyoruz. Şu anda Ankara'da, İzmir'de, Van'da, Mersin'de ve Hakkari'de kadın hukukçular ve kadın kurumları tarafından Aysel'le ilgili basın açıklamaları yapılıyor. Biz buradan İstanbul'daki kadın avukatlar olarak diğer yerlerde, diğer şehirlerde Aysel için ses veren, Aysel için ayağa kalkan bütün kadın arkadaşlarımıza, kadın avukat arkadaşlarımıza selamlarımızı gönderiyoruz. Basın metnimizi avukat Yelda Koçak Urfa okuyacak. Kendisine şimdiden teşekkürler.
Yaşasın kadın dayanışması! Yaşasın kadın dayanışması! Yaşasın kadın dayanışması!
Basına ve kamuoyuna. Bilindiği üzere meslektaşımız Aysel Tuğluk Aralık 2016'dan bu yana 5 yılı aşkın bir süredir tutuklu bulunmaktadır. Sayın Tuğluk, Kürt siyasi partilerin tarihinin ilk kadın eş genel başkanı ve eş genel başkanı olduğu Demokratik Toplum Partisi'nin kapatılmasıyla siyaset yasağı getirilen tek kadın milletvekilidir. Siyasetçi kimliğinin yanı sıra insan hakları savunucusu bir hukukçu ve İstanbul Barosu avukatlarındandır. Emeği, mücadelesi, ödediği bedel, siyasetçi ve insan hakları savunucusu olarak yaşamdaki duruşu yakın dönem siyasi tarihimizde derin izler bırakmıştır. Sayın Tuğluk'un annesinin vefatından kısa bir süre sonra 2018 yılı Ocak ayından itibaren başlayan ve hızla ilerleyen demans hastalığı sebebiyle sağlık durumunu değerlendiren Kocaeli Seka Devlet Hastanesi ve Kocaeli Üniversitesi Tıp Fakültesi Adli Tıp Anabilim Dalı hastalığının yaşamını tek başına sürdürmesine engeller nitelikte olduğunu belirterek infazının ertelenmesi gerektiğine ilişkin rapor düzenlemiştir. Bu raporlar değerlendirilmede infazın ertelenmesi talebinde bulunulmuştur. Ancak mevcut yasal düzenlemede infaz erteleme bir tek onay merci olarak <clears throat> Adli Tıp Kurulu, Kocaeli Devlet Hastanesi ve Kocaeli Üniversitesi tarafından hazırlanan raporları görmezden gelerek hiçbir şekilde muayene ve gözlem yapmadan Sayın Tuğluk'un cezaevinde kalabileceğine dair 2011 yılı Eylül ayında bir rapor hazırlamıştır. Bu aşamaya kadar Aysel Tuğluk'un hastalığının ve cezaevi koşullarının kamuoyuna duyurulmamasının sebebi Sayın Tuğluk'un kendinden daha ağır durumda olan hasta mahpusların var olduğu ve onların cezaevinde kalmaya devam ettikleri süreçte kendisinin ve hastalığının öne çıkarılmaması yönündeki talebi ve özel ricasıdır. Aysel Tuğluk, insan hakları savunucusu kimliğini bu durumda dahi ön planda tutmuştur. Sayın Tuğluk aynı zamanda 6-8 Ekim Kobane Kumpas davası olarak bilinen ve HDP'li siyasetçilerin yargılandığı Ankara 22 Ağır Ceza Mahkemesi'nin dosyasında tutukludur. Sağlık sebepleriyle bugüne kadar mahkemede beyanda bulunamaması ve mahkemenin ısrarla beyan almak istemesi üzerine avukatlarının da talebi ile mahkeme tarafından savunma yapmaya elverişli olup olamadığının tespiti için <clears throat> Adli Tıp Kurumu'na sevk edilmiştir. <coughs> Bu karar doğrultusunda Sayın Tuğluk <clears throat> 1-4 Şubat 2022 tarihleri arasında Adli Tıp Kurumu Gözlem İhtisas Kurulu'nda tutulmuş. Gözlem sonucu hazırlanan rapor 15 Şubat 2022 tarihinde mahkemeye gönderilmiş ve kamuoyu ile paylaşılmıştır. Adli Tıp Kurumu'na sevk kararına savunma yapıp yapamayacağının tespiti istenmesine rağmen Adli Tıp Kurumu kendisinden talep edilen hususta bir değerlendirme yapmamış ve Sayın Tuğluk'a atfedilen fiillerin meydana geldiği döneme ilişkin cezai sorumluluğunun tam olup olmadığına dair rapor düzenlemiştir. 5 yılı aşkın süredir tutuklu bulunan Tuğluk'un olaylar esnasındaki sağlık ve bilişsel durumunun ne olduğu hususu talep ve konu dışıdır. Avukatları tarafından talep edilen mahkemenin ara kararında istenen ve Adli Tıp Kurumu'nun değerlendirme konusu yapması gereken husus, Sayın Aysel Tuğluk'un mevcut sağlık durumu itibariyle savunma yapıp yapamayacağı ve cezaevinde kalıp kalamayacağıdır. Ayrıca belirtmek gerekir ki söz konusu rapor Adli Tıp Kurumu'nun mevcut taraflı siyasi yapısını göstermesi açısından da çarpıcıdır. 25 sayfalık raporun 16 sayfası Aysel Tuğluk hakkında bugüne kadar yürütülen soruşturma ve yargılamaların özetini içerirken sadece 2 sayfasında tıbbi tespitlere yer verilmiştir. Adli Tıp Kurumu'ndaki hekimlerin raporda Cumhuriyet Savcıları gibi suçlamalara genişçe yer vermesinin tek amacının kamuoyunun dikkatini suç iddialarıyla meşgul ederek Aysel Tuğluk'un gerçek sağlık sebeplerinin, sağlık durumunun gizlenmesi olduğunun farkındayız.
Aysel serbest bırakılsın. Aysel serbest bırakılsın. Aysel serbest bırakılsın.
Adli Tıp Kurumu'ndaki bu sınırlı tespit ve değerlendirmelerden dahi Sayın Tuğluk'un bu haliyle savunma yapmasının mümkün olmadığı anlaşılmaktadır. Ancak bu tespitlere rağmen Adli Tıp Kurumu bu hususta görüş belirtmekten özellikle kaçınmış ve sadece cezai sorumluluk boyutu ile değerlendirme yapmakla yetinmiştir. Yıllardır etik, vicdan, bilim ve hukuka aykırı raporlarla gündeme gelen Adli Tıp Kurumu, politik mahpusların ağır ve ölümcül hastalıklarına rağmen mütemadiyen tıp bilimine aykırı raporlardan birini de Sayın Tuğluk için hazırlamış ve demans hastalığını inkar etmiştir.
Aysel Tuğluk'un sağlık durumunun geldiği aşama insan onuruna uygun koşullarda tedavisinin yapılabilmesinden uzaktır. Sayın Tuğluk'un sağlık durumu ortadayken ısrarla gereğini yerine getirmeyen, başta Adalet Bakanlığı olmak üzere bu durumu görmezden gelen tüm idari ve adli makamlar sorumludur. Bugün burada İstanbul Barosu önünde olmamızın sebeplerinden biri de temel görevlerinden biri insan haklarının korunmasını sağlamak ve denetlemek olan baroların son dönemde sıkça gündeme gelen hasta mapuslar ve cezaevlerinde ölümler konusunda sessiz kalmalarıdır. Dünyanın en büyük barosu olmakla övünen İstanbul Barosu'nun kendi üyelerinden biri olan Aysel Tuğluk için bugüne kadar sessiz kalması kabul edilemez. İstanbul Barosu başta olmak üzere 82 il barosunu ve Türkiye Barolar Birliği'ni Aysel Tuğluk ve onun nezdinde tüm hasta mapusların yaşam hakkını savunmaya davet ediyoruz. Senelerce kadına yönelik her türlü şiddete karşı ve kadın özgürlüğü mücadelesi için mücadele etmiş bir siyasetçi olarak bugün kendisine yaşatılanlara itiraz ediyoruz. Aysel Tuğluk'un tahliyesini talep ediyoruz. Kadınlar için adalet talebimiz doğrultusunda Aysel Tuğluk ve onun gibi siyasi sebeplerle mahpus edilen tüm kadınların özgürlüğüne kavuşmasını talebimizi yeniliyoruz. Ona yaşatılan bu hukuksuz süreçte imzası olan tüm yetkilileri bir kez daha hukuka, bilime ve vicdana uygun davranmaya çağırıyoruz. Tuğluk'un tedavisinin insan onuruna yakışır bir şekilde sürdürülebilmesi için bir an önce özgürlüğüne kavuşması gerektiğini hatırlatıyor. Dayanışma ve çağrılarımızı yineliyoruz. Teşekkür ederim.
Aysel için adalet, kadınlar için adalet. Aysel için adalet, kadınlar için adalet. Aysel için adalet, kadınlar için adalet.
Değerli arkadaşlar, Aysel'le aynı dönemde İnsan Hakları Türkiye İnsan Hakları Derneği'nde çalışan avukat meslektaşımız Gülseren Yoleri'ye sözü veriyoruz.
Pardon. Şöyle şunları mı versem aslında? Onu tutayım istersen. Hepinizin de bildiği gibi İnsan Hakları Derneği kurulduğu günden bugüne Hapishanelerle ilgili çalışmalar yürütmekte, mahpuslara uygulanan hak ihlallerini takip etmekte ve bu hak ihlallerinin önlenmesi noktasında yoğun bir çalışma sürdürmektedir. Özellikle hasta mahpusların durumu bugün yoğunluklu olarak gündemimizi oluşturmaktadır. Çünkü hasta mahpuslar son dönemde çok daha dikkat çekici bir şekilde hızla ölmektedirler. Hapishaneler sadece hasta mahpuslar için değil,